<laughs> Salak Arap da çok kötü olmuyor değil mi? Bak, gördüm adamı.
Drop var.
İndireyim mi?
Tamam, müsaitse direkt H S ile indirebilir. Uzaktaysa dokunma hani.
Bekle bekle. Ona bir sürpriz yapacağım. Sakın ses yapma.
Tamam.
<laughs> Güzel.
Aha, düştü tamam.
Ben bombayı düşürdüm. Burada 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 burada. Fatih içeride, Fatih içeride.
Tamam.
Bokunu yiyeyim öldür abi.
Tamam.
Bokunu yiyeyim öldür abi.
Nerede lan?
Kapı iç, küçük odada, küçük odada. Bir tane daha var. Bir tane daha var odada, odada oğlum, odada, odada. Salak.
Küçük odada, küçük odada. Bir tane daha var. Bir tane daha var odada, odada oğlum, odada, odada. Salak.
Adam odada.
Tane daha mı var?
Odada evet, odada.
Hadi öldür. Ay, ay senin ağzına sıçayım. Ne yap?
Come on Muhammed, come on.
Allah belanı versin seni.
Ya götümü yırttım odada adam diye etrafı taraya taraya dönüyorsun ya.
Yemin ediyorum. Ya ben kanka arkamdan zannettim. İkisini düşürdüm zaten. Birini. Bir daha bir, odada üç kişi olacaklarını düşünmedim ya. Arkamdan
Tamam ben pek odada dememe rağmen niye etrafı dönerek üç yüz altmış Mevlana taraması yapıyorsun?
Marazeli iki eliyle sıkıyor.
Kanka bu gitmiyor ya. Biraz yiyor. De ki ben e, fen lisesindeyim de. Çapa fendeyim de. Ali Hoca'yı tanıyor musun oradan de. Bir de çocuğun babası müdürmüş orada.
Bak, her her lisede mutlaka Selahattin diye bir hoca var. Bunu.
Selahattin bizim sınıfta var mı?
Ee, Mavi. Mavi. Has Hasaki. Hasaki. Hasaki.
Adın ne senin de? A F K mı? Galiba A F K.
Ulan leş Arap yok.
Ha yok değil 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 değil.
Yok. Hasaki.
Efendim? Alo.
Kardeşim e, hangi liseye gidiyordun ya? Sohbet yarım kaldı. Gel sohbet edelim sen.
So O.
Neden?
Ya, ya edelim yani online oyunda konuşmak için zaten squad girmedim.
А ми не будемо летіти.
<laughs> Ne diyor lan?
O. Ya, ya edelim yani online oyunda konuşmak için zaten squad girmedim.
А ми не будемо летіти.
<laughs> Ne diyor lan?
Kanka e, ben Fen Lisesi'ne gidiyordum da Anadolu Lisesi nasıl diye merak ettim.
Çok iyi, çok iyi yerden girdin.
Normal.
Orospu çocuğu ya.
Kanka bu biraz galiba şey anladım.
Ee, hangi dili hangi, hangi dili görüyorsunuz? Hangi dili görüyorsunuz Anadolu?
Almanca.
Hmm, pis Almanlar. Biz Fransızca gördük Kasımpaşa'da.
Biz Fransızca görüyoruz Fen Lisede.
Hatin hatin.
İyi, İyi Almanca konuşabiliyor musun? Ben, ben de az buçuk var.
Yok.
Nasıl ya?
Bu uyumuş derslerde kanka.
Bir bok anlamıyorum.
Ee, İngilizcen nasıl?
Oruç mu?
Abi.
Amerika.
Ee, o, oruç. Kanka siz erken atladınız.
Yok yok, küçük burası ya. Sana öyle geliyor aslında bak. Burası ufacık.
Evet. Kanka bu el birinci yapıyoruz seni, tamam mı?
Ama yapalım. Ha sen çocuğa diyorsun pardon. Ben seni mutladım ya, bana mı dedin çocuğa mı dedin?
Ha iyi.
Машину, машину вже є.
Sen de bir Araplık seziyorum ama.
Sana diyor herhalde.
Eren küfür ediyor galiba.
Eren miymiş adı?
üç. Eren de ya. Eren de ya.
Eren miydi ha?
İsmin Eren'di değil mi? Mavi.
Bak solda biri var. Üstümde biri var.
Dedi.
Ya bu salak bilmiyor konuşmayı ya. Dur şuradan ben hemen sen kapı. Nerede öbürü?
Aha bende silah yok. Koru beni koru.
Gel korkma, arkama geç.
Koru beni koru koru.
Bak şurada bir silah var, gel.
Gel.
Keleş meleş bir şeyler al. Ölmeyelim ya. Gel kanka. Bu evde biri var.
Tamam.
Aşağı atladı lan tam. Aşağı atladı Fatih. Fatih eve geri girdi.
Tamam. Tamam geldim geldim geldim.
Ben de adamın arkasından. Buğra. Ah! Başka bir tane.
Gel. Orospu çocuğu. Tamam. Mavi maçı terk ediyoruz tamam mı? Ben ölünce.
Dur bu öbürüymüş pardon. Kankam üst katta. Atlıyor atlıyor.
Hayır.
Bakayım bu ne yapacak.
Maçı terk et Mavi dur.
Dışarıda adam, dikkat et.
Ya lobiye döndü.
Dur kanka ölecek. Aa ölüyor. Atla oradan. Molotof atıyor ya. Gitme gitme yakına. Adam molotof. Aha. Lobiye dön, lobiye dön. Molotof attı adama kanka.
Ya, ya şunu niye ben kakalayamıyorum ya? Bu, bu da
E kakalarız da konuşamıyor konuşamıyor.
blur yap.
Böyle dı, dı, böyle yarıda sanki kesiliyormuş gibi. Hı. Hazır hadi.
Aa verdim.
Yok bu vermedi.
Hazır. Ready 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 ver.
Abi
Ne?
Ah. Alo. Kanka.
Bak cümlem bitmeden elini çekme mikrofon tuşundan. Bas konuş konuşamam. Ben de onu onun gibi konuşayım mı?
<laughs> Konuş.
Ne dedin? Çılmıyor.
Nereden muteliyorsun kanka? Şey?
Takım yönetimi.
Ha tamam.
Lan bu sefer de nakam.
Ee, Blue Power. Şey, e, yeşil. Yeşil, biz seninle niye sohbet edemiyoruz ya? Sesin hep kesik kesik geliyor. Niye cümleni bitirmeden konuşuyorsun? E, geliyor kardeşim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yeşile e, cümlesi bitmeden e, tuştan elini çekmemeyi öğretiyorduk da.
Ha iyi.
Ha bu da mı Türk?
Hoparlör bozuk.
Ha, hoparlör değildir o, mikrofon.
Yok konuşuyorum konuşuyorum gelmiyor.
Ha şimdi geliyor, ne güzel bir mikrofon.
E, şimdi geliyor iyi bak. Sakin konuşsan.
Bekle.
Yeşil.
Ben de T'ye basmadan konuşmak istiyorum. Nasıl konuşacağım?
T'ye basmadan konuşmak istiyorsun.
Onu yapma, o kötü olur. Her zaman açığa alma mikrofonu.
Ya. Evet.
Tamam.
Oh birilerini daha.
Sahme sahme.
Tamam tamam bak e, Mavi ben senin ses tonunu sevdim tamam mı? Eğer anlaşabilirsek seni ekleyeceğim ben. Bir dahaki maç gel ben.
Tamam.
Town diyor bak, town.
Dershaneye boşuna git.
Şimdi o zaman yeni hedefimiz şey mi olsun? Powerbird mi olsun?
Ben de ilk defa oynuyorum bu oyunu.
İlk defa mı oynuyorsun?
Evet.
Yanlış yere uçuyorsun ama galiba sanki.
Şeyi nasıl beraber alacak onu bilmiyorum da ben. P U B G Mobile'ciyim ben.
<laughs> P U B G Mobile'ci geldi. Kanka normal W A S D ile. Sen şimdi yere in, araba bul, bizim yanımıza gel.
Tamam.
Araba bul gel, hallederiz.
Bir tane lightçı, bir tane şey yapmayı bilmeyen. P U B G Mobile'ciyim diyor ya. Ya mobilden ne keyif alıyorsun? O da her şey otomatik ya. Orada mesela beraber atlama diye bir özellik var ya, o yüzden çocuk şu an şey yapamıyor. Güzel. Vektör çıktı ha. E bundan çok sessiz. Fatih.
Discord var mı sizde?
Yok kanka, oyundan konuşuyoruz. Ha, Discord'a gelecek de sonra bizim.
Ha, tamam.
Allah.
Araba bulduğun zaman söyle.
Tamam, bulmaya çalışıyorum.
Gel. Bulmaya çalış.
Tamam kanka.
Olsun. Evet, daha önceden girdiğim eve tekrar girmiş.
Olur öyle. Tamam. Ee, tüfek uzatılmış şarjörü var bende istiyorsan.
Hmm, yok şu an gerek.
Bu oynamayı biliyor mudur acaba ya?
Hayır, o kadar da
İlk defa mı oynuyorsun Light'ı?
Yani oynadığım oldu ama pro değilim yani. Onu söylüyorum. Acemiyim.
Sorun yok, ben de oyunun tanrısıyım.
çok iyi bir başlangıç yaptı çocuk.
Yani bir iki yer oynadım.
Lan vurabilirsin ama adam değil mi?
Vururum.
Tamam, göreceğiz zaten. Hala aynı yerde duruyor bu ya. Ben de artık. Sen düştün mü?
Al ya, kırmızı alanda öldüm. Evet.
Ah,
Kim düşürdü?
Neyse ben mecbur ölüp gideceğim.
kendi düştü. Dur a- araba bakmaya çalışıyorum ben.
Hoşçakalın.
Bekle seni belki kurtarırım. Kırmızı alanda düştü ya. Kanka ben sana geleceğim.
Aha, araba buldum ben, gel.
Çıktın mı?
Yo.
Dur çık.
Çıkmadım.
Hah, tamam.
Şey ben bir de YouTube kanalım var ha benim.
Tamam tamam tamam.
Aa, YouTube kanalı var.
Aa,
Dur geliyoruz biz. Haseki sen bekle. Lütfen.
bekle bekle bekle. Mavi, Mavi bekle bak sakın şey. Ümitsizliğe düş. Ümidini kaybedersen.
Hep var mı burada?
Ne dedi?
Yemek var mı?
Şey kanalımın adı şey benim adım, P U B G'deki adım.
Aa, ne videoları çekiyorsun? Dur sağdaki arabada dur. O daha hızlı gider.
Oyun.
Mobil P U B G.
Yok ben şey farklı oyuna çekiyorum ya. Roblox gibi. Bilmezsiniz.
Aa, ezdi bizi.
Neyi bilmiyormuşum.
Roblox.
He. Kanka, Kanka Roblox anlatsana. O, o oyunun mantığı ne ya? Hiç, yani çok, çok saçma geliyor.
Minecraft'ın çakması diyebilirim.
He.
Aslında
Ha, bu kadar.
Tamam siz bakarsınız kanalıma, ben öleceğim zaten.
bakabilirim bir araya. Lan ölme lan.
Ölmeyeceksin. Ölmek, ölmek yok.
Çok az canım kaldı.
Hayır.
Ulan öldü ya. Ya geri zekalı ya.
Tamam, hala sesin geliyor mu?
Geliyor geliyor. Bak, bak ben sen çıkma.
Benim
Bakarsın.
Ay ay.
Geri dönüyorum adamın yanına.
Tamam. Siz bakarsınız kanalıma.
Kaç abonem var? Kaç abonem var?
iki bin.
Lan Allah.
Oo, iki bin dedi lan. Bizi geçmiş, bizim on üç.
İyi kanka. Ya kanka, kanka nasıl abone kasıyorsun? Söylesene. Biz de bir gün açarsak taktik versene.
Allah bilmiyorum. Başta bir şey yapın. Arkadaşlarınıza falan söyleyin. Ondan sonra kasılıyorsunuz öyle işte.
Kasılıyorsun.
Kasılıyormuşuz.
Adam burada bak.
Atla Abdullah.
Kanka.
Ha, Abdullah da geldi.
Ya, ya benim de bir kanalım vardı işte on iki aboneye geçmiyor.
Lan sakın söyleme ha.
Yok yok söyler miyim? Hep, hep on iki abone.
Çıktı galiba. Ulan ya salak.
Ama işte bunun zararları da var. Çok fazla düşmanın oluyor.
Vay. Düşmanı varmış lan çocuğun.
Ne, ne, ne düşmanı?
Yani Karşı bir rakip var.
Suikast falan.
Ya abi dislike atıyorlar.
Vay be. Yazık lan çocuğa.
Yani, yani, yani bu şey kanal disleşmesi gibi bir şey mi yani?
Aynen.
Batı yakası doğu yakası mı? Baltın bu.
Disleşme oluyormuş.
Peki Satıyorlar?
Tekne geçiyor. Tekne geçti.
Kıskanıyorlar, o yüzden bana bot diyen oldu.
Peki, Peki bot musun? Doğru. Doğru.
Başta basıyordum bir on abone falan. Ondan sonra bıraktım.
on abone basmış.
Kendi kendimi geliştirdiğim için.
Ne, ne kadar bastın?
on.
Helal.
O zaman adamlar haklılar ya. Bir kere bile bot bassan bot basmış sayılırsın. Yani botçu olsun.
Bir başlangıçta basmıştım ama ya.
Şuradan bir sıktı.
Ondan sonra tövbeliyim.
<laughs> Uyuşturucu mu lan bu?
Son on dakikan kaldı benim. Bilgisayar sürem bitiyor.
Ay sen internet kafede misin?
O yüzden siz...
İnternet kafeden mi oynuyorsun?
Yok, ben evimde şey kardeşlerim var ya, o yüzden.
Anladım.
Ya son on dakikam kaldı diyor ya. Kıyamam çocuğa.
Onlar da oynayacak o yüzden.
Oo.
Siz kanalıma bakarsınız, belki yorum atarsınız oradan ben sizi bulurum.
Tamam. Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kıyamam ben. Zavallı çocuk. Gördün mü ne abiler var. Hemen de geldiniz ha, vurdum adama. Gundiler. Şuradan bir sıktı Fatih. Benim ne lazım bana zırh.
Hadi. Bizim orada iki araba yoktu sanki. Hı? Allah Allah.
Bekle.
Bir araba daha geldi sanki buraya. Lan bizim orada iki araba yoktu ya. Birileri var galiba. Yürüyerek gidelim ya. Çok şeyle gitmeyelim. Arabayla. Sanki yürüyerek gidelim.
Tamam kanka.
Yok şu şey dedim.
Biri flare at. otuz beş kişi var.
Evet. Bir ortaya işaretleyelim. İnternet kafedeyim deseydi şaşırdım bu şeyde nasıl çıktı.
Aynen.
Hemen internet kafenin ismini alıp ihbar eder. Bakalım mı çocuğun kanalına? Bak, şimdi şöyle bir ince şey yapalım. Bot bence.
Onda bin, bin, tane, bin tane o kanal ismiyle kanal vardı. Düşmanın oluyormuş burada derin devlet YouTube.
Aynen. Birileri bot dedi. Bu da ona sataştı. O da dislike mı attı, ne yaptı? Hemen de yalnız YouTube kanalım var benim.
Abi böyle böyle büyüyorlar işte burada ya. Biz gene iyi büyüyoruz yani. Kimin karşısına çıkıyor ki video?
Biz hakikaten senede ikinci senemizde iki kişi geldi. Bir tanesi sapık. Hatırladın mı adamı?
He.
Instagram'da falan.
Mavi şey.
Bir de çok eskiden bir kişi daha yazmıştı. O gülen salak kim diye. Ben de annem var arkada ona gülüyor demiştim. Onlar galiba fake yok.
Abi bilmiyorum artık. Bizim böyle düşmanlarımız.
Biz yeşil arabayla <laughs> bizim düşmanlarımız orta yaş. Bizim arabayla hani kayıp geldik ya şehre. Orada iki tane yoktu değil mi araba?
Hı?
Bir tane vardı.
Hatırlamıyorum ya.
Ben bir tane vardı diye hatırlıyorum ama ikinciyi gördüm. Bir de şu ileride drop var. Drop'a gidelim. Nasıl beni takip ediyor? Yavru ördek gibi.
Abi.
Öbürüyle konuşalım ya. Haseki. Haseki mi artık bu?
Efendim.
Çocuğun YouTube kanalına bakacak mı?
Hayır.
Hayır, ben de bakacağım.
Aynen. Geldi reklam yaptı gitti ya. Aa çocuk çıkmamış lan.
<laughs> Yok çıktı çıktı. Çıktı kanka. O arada kayboluyor o şey. Çok sessiz ya etraf. Hiç beğenmiyorum.
Evet ya. Tamam ben burada güvendeyim.
Sinir stres var.
Gene birileri fl- ya
Saklanacağız mı? Ne oldu?
yo bilmiyorum ya hep birileri bir flare atıyor, bir şey patlıyor.
Saklanalım.
Loot drop. Hayır ben yani hem keleş hem M on altı A dört ile oynuyorum. Hiçbir şeyim yok.
Şu ses kalksa da adam görsek.
Gel bu maçtan sonra C S'ye girelim.
Bir yerde duralım.
Yoruldun mu? Tamam, burada durabiliriz. Burada bizi kimse bir tahmin etmez. Nasıl taktik?
Nice.
Gel buraya gel yat.
Ama biri görürse sıç, büyük sıçarız.
Yok yok.
Ayo. Niye böyle?
Lan kalkmayın. Kalkmayın. Ya dur şimdi basmayayım. Tamam beyler burada bizi kimse düşünmez. Gel. Bak bu dışarı çıktı ama zenci. Çok iyi yer ya.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bakıyorum kanka etrafa. Ne oldu? Bak bir pot kurdum gördün mü?
Çok komik duruyorsun.
Niye ki lan? Normal asker işte. Şuradan biri sıkıyor bak pıt pıt diye. Birkaç kere daha sıkarsa bulacağım onu.
Karşıki dağlar cenderme.
Allah öyle. Benim karakterim bence gülünecek bir yanı yok. Önce şişme montlu kendine bak.
Hayırdır?
Aha. Gidelim mi Haseki adamlara? Şu tepeden çıksalar da vursam mı ya? Gidelim mi?
Gidelim.
Hadi gel tamam. Küçük asker.
Tamam, liderimiz konuştu.
Gidelim, gidelim. Öyle konuşuyor. Solumuza drop düşmüş bu arada.
Tamam.
Of. Tepeye çıkalım. Bak tam solumuzda. Of var. Adam yok ama galiba. Ah solda adam var.
Gördüm. Ya seni Allah kahretsin. Nasıl? Aynı ikimiz de birbirimizi aynı yerden vurduk ya. Tek kaldırabilirsen kaldır gel.
Kaya arkası.
Bak bak adam geliyor. Kaya arkası. Bak gördün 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 gördün. Yok kolsuz army yemin ediyorum ya.
Arkadaşlar. Ben yıktım birini yere.
Adama daha vuramadım ona koyayım.
Oha üç kişi.
Bu ne ya? Adam beni vuram vurmadan direkt yetmeden direkt öldürdü.
Arkadaki birini kaldır.
Dur biraz sus gerizekalı Haseki.
Aha Burak bir, iki kişi kalktı.
Tamam kaya arkası var.
Abi adamlar çok kalabalık ya. Dört kişiler. Süpersin. Son bir adam var.
Son bir adam var.
Aynen. Ya inanmıyorum.
Oh. Ulan ya.
Hadi.
Dört kişiye daldım.
G P girelim. Hazır.